Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz üzere anlarsınız ki Roblox'ta dans oynuyoruz. Değil mi İpek?
Evet.
Peki oyunumuzun adı ne? İçerik silindi mi?
Evet.
İçerik silindi diye bir oyun var arkadaşlar. Böyle dans ediyorsunuz. Farklı farklı müziklerle.
Ama şarkısı var.
Şarkılar şu an çalıyor zaten arkadaşlar. Bakın biraz açayım sesini. Telif olmasını istemiyorum çünkü. Mesela şuna basalım. Ne olacak?
Ha, bu, bu dans olmuyor.
Bu gazoza girelim.
Gazoza gel.
Oo, çok güzel. Oo, İpek'le birlikte bakın dans oynuyoruz.
Ben şimdi kaldıra basın.
Kaldıra basalım. Kaldırdı ses. Ha, çıktı bende. Uhu, o tipim niye böyle kayık lan? <laughs> Arkadaşlar tipime bakar mısınız?
İdolünüz. Dur idolünüzü aynı anda basalım.
Oo, çok tatlıyız.
Bir, iki, idolü bir dakika.
Neye? Üç. Tamam.
Bir, iki, üç.
Bastık. Bakın arkadaşlar.
Olmadı bu. Olmamış.
Muhteşem.
Bakın hayatta daha bir yere basalım.
Woohoo! Neye basalım? Ha, daha altta mı var? Dur ben basarım.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Hoppa. Oo, çok güzel arkadaşlar.
Yine olmadı.
Tam denk gelmiyor danslarımız.
Benim
Aa, bir daha geldi yanımıza. Bakın arkadaşlar şöyle biraz göstereyim.
sizin iki sev yok. Bana sevgi göster. Anne bir, iki, bir, iki, üç.
Bastım ben. Tamam hadi basalım. Woohoo! Bakın arkadaşlar. Bu sefer de bu dansı yapıyoruz. Müziğe göre danslar yapıyoruz arkadaşlar. Bakın muhteşem.
Yine olmadı.
Woohoo! Şimdi ya yalayıcı yapalım.
Bir.
iki, üç.
Ben tıklamadım.
Oh. Tıklayamadım mı? Bir daha.
Çık, çıksana anne, sen niye bir daha çıkıyorsun?
Bir. Nereden çıkacağım?
Çık, öf, bir daha üstüne.
Heh.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar bakın bu sefer oldu ama yanımdaki kız da denk getirmeye çalışıyor ama o kim bilmiyorum.
Oldu. Kırbaça tıklayın.
Bize geldi. Şimdi kırbaçı oynayalım.
Kırbaça. Olmamış.
Bir, iki, üç. Bu da kırbaç. Bakın arkadaşlar. Bu ortamda böyle bakın. Bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar. Herkes burada dans ediyorlar.
Ya da altı.
Şimdi sırada Papatya oynayalım. Haydi. Herkes bize katıldı İpek.
Aynı dans.
Hayranlarımız geldi arkadaşlar. <laughs> Takipçilerimiz geldi yanımıza bakın.
Aa, kız bizimle Dans yapıyor kız.
Evet.
Abisi yapıyor.
Apatı apatı. Woohoo.
Aa, üç kız aynı dans yapıyoruz.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben şey oynayacağım. Ee, dek tek saldırısını yapalım.
O çok güzel bir şarkı.
Hadi. bir, iki, üç. Bilmem sen basıp basmadın mı? Ben basmadım. Ha.
Anne bastın, o şarkıyla başlıyor.
Ha böyle mi başlıyor? Bak. O durdu mu?
Bu manifesto şarkısı.
Manifesto şarkısıymış arkadaşlar. Sesi açık, sesi açık. Bakın. Böyle bir ses. Sizi biraz dansla baş başa bırakalım, olur mu? Şimdi şeyi seçelim. Üzerine yaslan. Woohoo! Woohoo! Bunlar kim böyle?
Adam geldi.
O da dans ediyor. Çok güzel.
Mayın.
Sıçan mayın mı yapalım? Hadi mayın yapalım.
Mayın.
Hoppa!
Bak bizde bu dansı. Öpücük oldu. Benim sorunum değil.
Biraz sesini kısalım. Telif olmasın arkadaşlar.
Benim sorunum değil.
Evet. Şimdi benim sorunum değil. Evet.
Bunların hepsi YouTube'da e, şey çok e, kullanılan şarkı.
Popüler şarkılar arkadaşlar. Bakın burada herkes dans ediyor. Biz sizi dans oyununu paylaşmak istedik. Roblox'ta var arkadaşlar.
Çok rahat geç. Bir, iki, üç.
iki, üç. Sen de önüme geldin be çocuk.
Gel biz başka yere gidelim.
Woohoo! Çok güzel arkadaşlar. Başka yere gidelim.
Gel.
Hadi bakalım. Aa, bu şarkı.
Bu şarkıyı hatırlıyorsun.
Evet. Çok çalan bir şarkı arkadaşlar.
Bir.
Şimdi ne? Sıçan dansı mı?
Ben uzaktan basınca zor olacak. Bir, iki, üç.
Ay Sigma boya bastım.
Yani bir.
Neye basıyorduk?
Ya üste, üste çıkacaksın. Niye oradasın?
He tamam, sıçan dansı.
Bir, iki, üç.
Evet bastım. Sen nereye gittin İpek?
Oldu. Dur, uzaktan oluyor çünkü.
He. Woohoo! Bakın arkadaşlar. İpek'le birlikte oynuyoruz. Aynı aynı dansı oynuyoruz.
O videoda tıklayın.
Bakın şarkı.
Olmamış.
Çocuk da bizde geldi arkadaşlar. Şimdi ne seçiyoruz? O vücut.
Bir, iki, üç.
Woohoo!
Bu şarkı hatırlıyorum.
Aa, benim sevdiğim şarkı arkadaşlar. Hoppa! Come on, come on, rock your body.
Rock your body.
Rock your body. Come on, come on. Your body.
Şimdi maksimum seviye.
Bu arada çocuklar benim önüme geldiler.
Maksimum seviye.
Evet, şimdi bir dakika.
Bir.
Biraz başka bir yere gitsek mi? Çok önümde duruyorlar. Gel İpek. Woohoo! Şurada oynayabiliriz. Şurada.
Bir. Anne üç.
Ya şu koca kafa nereden çıktı? Şimdi neyi?
Bir.
Neyi?
O vücut. Hayır. Maksimum seviye. Bir, iki, üç.
Haydi bir, iki, üç. Woohoo! Biri daha katı. Koca kafa niye geliyorsun ya?
Aa, hepimiz oldu.
Evet. Bakın sesi açayım.
Bu şarkı çok güzel.
Woohoo! Woohoo!
Sigma çocuk. Bir, iki, üç.
Woohoo! Bakın arkadaşlar. Biraz sesini kısıyorum tabii. Bir açıyorum bir kısıyoruz. Telif olmasın diye arkadaşlar. Bu da güzelmiş.
Bana bak. Bir, iki, üç.
iki, üç. Evet bakalım.
Bu olmuyor.
Bu olmuyor.
Dokuz M patlama.
Tamam. O da mı olmuyor?
Olmuyor. Hayır bunlar paralı.
Evet.
Bunlara tıklama.
Ha, tamam.
Bu renk geçsin yani. Bu renge gelme.
Pembeyi geçelim. Tamam.
Ha.
Hı.
Dur.
Taçı. Taç mı?
Bir, bir dakika ben de bir geleyim.
Taçı. Tamam. Taç mı? Kö taç.
Taç. Kötü adamı geçmişsin.
Kötü adamı yapalım. Tamam.
Dur bir dakika.
Hadi bir, iki.
Dur. Bir, iki, üç.
Evet bastım arkadaşlar. Uhu, bakalım müzik nasıl? Uhu, şu koca kafaların yanından gitsek mi İpek?
Ya anne niye yerde oturuyorsun?
Çok sevmiyorum çünkü kızım gözükmüyor.
Gel. Gel buraya.
Şurası iyi, şurası iyi. Çimenlerde dans edelim biraz da gel. Uhu, çok güzel arkadaşlar. İpek de geldi Allah'ım ya. Ne kadar çok takipçimiz var. Şimdi erkek yalancıları yapalım.
Hani bir, iki, üç. Yine olmadı.
Post.
Kaç çıkartıyor? Yürü.
Gerek yok şimdi ya. Uh, hadi neyse bakalım.
Bir, şimdi şey.
Uhu, çok güzel.
Kaç? Bir, iki, üç.
Hoppa, bakın muhteşem. Size meşhur dansları gösteriyoruz arkadaşlar.
Empire Hayran dansı. Bir, iki, üç.
Woohoo! Muhteşem. Evet, şimdi biraz daha sesini kısıyorum. Şimdi seni özleyeceğim.
Seni özleyeceğim.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Woohoo! Çok güzel. Şimdi e, kibar punku yapıyoruz.
Bir, iki, üç.
Woohoo! Üç kişi olduk arkadaşlar. Amina da geldi. Bakın.
Şimdi yağmur kontrolü.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Oo, hareketlere bak. Woohoo! Çok güzel.
Şimdi şey. Rock, rock canavar.
Şimdi ta, e, rock canavarı.
Bir, iki, üç. Sen çok geç basıyorsun.
Woohoo! Bu da arkadaşlar bakın size tanıtıyoruz bu arada. Bu tavşan partisi olur mu İpek?
Bir, iki, üç.
Oluyormuş.
Bunu şarkı.
Woohoo!
Bu arada dans hızlandırabiliyorsunuz buradan.
Arkadaşlar bakın çok güzel. Şimdi çikiri babi babi yok.
Hayır, bu şarkıyı çok meşhur. Bunu açın.
Çikiri mi?
Bir, iki, üç.
Woohoo!
Karşı karşıya zorlaşır.
Arkadaşlar çok güzelmiş ya. Şimdi ne?
Karşı karşıya zor.
Karşı karşıya zor. Tamam.
Bir, iki, üç.
Ama burası çok kalabalık oldu.
Anne herkesin aynı anda yapmıyorsun. Ya gidiyoruz buradan da.
Bakalım. Başka yere gideceğiz arkadaşlar. Videomuza gözüküyorlar çünkü. Şuradan yapalım.
Dur bir. Çık buradan. Heh.
Evet şimdi.
Şimdi bir. Karşı karşıya zor.
Tamam. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Woohoo! Yaşasın. Çok güzel. Şimdi doktor oyunlarını yapalım.
Bir, iki, üç.
Woohoo! Çok güzel arkadaşlar ya.
Sonunda on sekiz. Bir.
Şimdi bir dakika. Sonunda on sekiz.
Bir, iki, üç.
Woohoo!
Bu şarkı da çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi sizin için kalpler. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Oh. Woohoo! Bu nasıl bir şey? <laughs> Dansa bakın arkadaşlar.
Sizin için kalpler ikiye açmıyorsun.
Tamam, mamamayı mı?
O da aynı. Bir, iki, üç.
Mama. Mama.
Kedi geldi.
Evet, çok tatlış. Şimdi seni göster açıyoruz. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Çok güzel arkadaşlar. Sonra ne var İpek?
Aşağı in.
Yani benimi seçelim.
Bir, iki, üç.
Woohoo! Oy, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel.
Binaya çıkın.
Binaya mı çıkıyoruz? Oo, biz niye burada dans etmemişiz İpek? Muhteşem arkadaşlar. Binanın tepesinde dans ediyoruz bu arada.
Şimdi sebze suyu denemişiz.
Nereden açılıyordu müzikler? Hı. Evet, sebze suyu. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Ha, bu şarkı yıkama şarkısı.
Uhu. Evet. Çok güzel arkadaşlar. İpek benim yanıma gelsen daha iyi. Önümde duruyorsun aşkım.
Bekleniyor. Bir, iki, üç.
Evet.
Bu şarkı da çok meşhur.
Woohoo! Çok güzel arkadaşlar. Yine geldiler ya. Şimdi on beş dakika yapalım. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Woohoo! Çok güzel arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmış.
Bir, iki, üç.
Woohoo! Çok güzel. Çok varmış burada arkadaşlar ama daha fazlasını yapmayacağız. Size böyle tanıtıyoruz. Ee, videomuz çünkü çok uzuyor. Bu oyunu da oynayabilirsiniz. Çok güzel içerikli şarkılar, danslar ve müzikler var. Şimdi e, beş tane daha yapalım bırakalım. Değil mi İpek? Hadi bakalım hangisini seçiyoruz?
Sen kaçıncı şeydesin? on üç mü?
Evet. Bir, e, bir bar şarkısını yapalım.
Dur bir dakika. Tamam bir. Ya.
Koca kafa kim ya?
Bir, iki, üç.
Göremedim kızın yüzünden arkadaşlar ya. Bilerek mi yapıyor İpek?
Hayır anne, onlar da oynuyor ama.
Ama böyle oynanmaz ki. Şöyle gelelim. Huhu, şimdi eğlenceli değil mi yapalım bence.
Bir, iki, üç.
Oo, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
Ali Bey.
Bak.
Ali Bey bir, iki,
Dur, Ali Bey bir, iki, üç.
iki, üç.
Huhu, danslı bir şey bu.
Hayır sakın.
Muhteşem. Huu, şimdi elmayı istiyorum ben. Elma.
Bir ne elması anne?
Elma. Bir, iki.
Ne bir dakika ne oluyor?
Hayır, sıra sıra gitmek zorunda değiliz. Birkaç tane daha tanıtıyoruz. Hepsini yapamayız zaten. sekiz tane şarkı var burada.
Bir elma kötüdür ya.
Elmayı da yapalım. Bir.
Bir, iki, üç.
Ne yapıyorlar?
Elma yiyor.
Elma mı yiyoruz? Wow! Apatı da var. Apatı, apatı. Apatı da var. Apatıya geçelim. Apatıya geçelim.
Bir, iki, üç.
Woohoo! Çok güzel. Yaşasın.
Bana sor.
Bana soru da yapalım. Hadi bitirelim sonra.
En son e, en üstteki şarkıda bitirelim.
Neyi yapalım? En son en, en son bir şarkı yapıp bırakalım.
Beni en üste çıkın.
En üste mi çıkalım? Hadi çıkalım.
Ha, çık çık.
Tamam. En üste çıkalım arkadaşlar.
En üstte benim en sevdiğim şarkı var.
Evet. Tamam, çıktık. Ne var? En üste çıkamadım mı? Ha. Diğer lezzeti mi?
Evet şimdi bir, iki, üç.
İki, üç.
Bu şarkıyı çok seviyorum.
Huu, hareketimize bakın. Huhu. Evet arkadaşlar, size bu dansla veda ediyoruz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı.
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.